Amca yaşıyor muymuş?
Bilmiyorum ama. Ama bugün muhakkak seni görmesi lazımmış.
Neredeyse otuz yıl olacak Kılıç.
Biliyorum. Ben de şaşırdım.
Bir adamın ölü ya da diri olduğunu otuz yıl boyunca fark etmemişsen muhakkak dinlemeye değer bir şeyler söyleyecektir.
Sadece niye şimdi? Ben onu merak ettim.
Bir düşünelim. otuz yıl sonra bugün hayatımızda değişen ne oldu? Görüşelim. Büyürken kaçırdığım küçük şeyler benden daha fazla büyümüş Kılıç. Kıbrıs'ta herkes üzerine düşeni yaptı. Ben de üzerime düşeni layıkıyla yaptığım inancındayım.
Fikir ayrılığına düştüğünüz bir husus, bir eylem, bir hadise oldu mu?
Adada mı? Hatırlamıyorum. Doğu Bey, sizi herhalde otuz yıldır görmedim. Kimliğinize, kişiliğinize saygım var. Beni çağırdınız. Çok önemli bir konu olduğunu tahmin edip geldim. Neye varmaya çalıştığınızı öğrenebilir miyim?
Anlatacağım. Aslan öldüğü gün senin yanındaydı.
Evet.
Sana ne söyledi?
Bunları anlattım Doğu Bey.
Savcıya anlattıklarından bana ne? Özel ne söyledi?
Onda bana ait saklı bir hazine olduğunu söyledi.
Doğru söylemiş. Sayın Karahanlı, yıllar önce bana gelip oğlum Efe'yi kim kaçırdı demiştin. Otuz yıl sonra cevabını buldum. Aslanın sakladığı hazine oğlundur. İsmi Ali Candan'dır. Resmi kayıtlara göre trafik kazasında ölmüştür. Tespitlerimize göre kendisi şu anda hayatta ve başka bir kimlikle devlet görevindedir.
Bir dakika, bir dakika. Siz neden bahsediyorsunuz?
Bütün hikayeyi anlatacağım.
Lütfen.